Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ne göstereceğim tahmin edin. Hadi bakalım. En popüler oyun bugünlerde ne? Tabii ki de Among Us. Evet. Among Us'ta hile açtım. Bunun için bir tane video izledim. Bunun linkini altta vereceğim. Şimdi bakalım. Önce bir şu her şeyi silmem gerekiyor benim. Tamam, tümünü sil. Şimdi Among Us'a gireceğiz. Arkadaşlar, bunlar adamları çok iyi trolleyebilirsiniz ama şunları söyleyeyim iki. Neyse işte hızlı koşuyorsunuz ama adamlar öyle görmüyor. Create game diyelim. Evet, create game diyelim. 10 kişi olsun. Arkadaşlar, ben burada videoyu keseceğim kesinlikle. Bekletmemek için mapta şu olsun. Tamam. Public. Tamam arkadaşlar, ben kesiyorum şimdi. O yüzden beklemek için keseceğim. Hadi bay bay. Ve arkadaşlar, şimdi başlattım, biri gelmedi. Şuradan bakın, gördüğünüz gibi buradan bakın mesela speed'i arttırdım. Bak, gördüğünüz gibi şu an flash'ım ben. Tamam, speed'i kapayalım. Bak buradan ay, oyun başlayınca bunu seçersem biri geldi. Oyun başlayınca bunu seçersem impostor kazanıyor. Bunu seçersem crewmate'ler kazanıyor. Tamam. Buradan da adamların ismini değiştirebiliyorum. Ve oyunu durdurup şöyle ışınlanabiliyoruz. Buradan da unlock skin. Buradan paralı olan şeyleri. Şunu da ADS'leri de kapayım. Şunda da torch design. Yani bununla da görebiliyorsunuz işte. No kill cooldown'da size şey yapıyor. Yani sınırsız öldürebiliyorsunuz hiç beklemeden. Ben adamları beklemeyeceğim. Direkt şöyle gireyim şuna. Bakın şimdi mesela göstereyim, şunları kapayım. Burada arkadaşlar sessiz olun. Sakın bunu Among Us'a göndermeyin. Vallahi şey yaparım, kızarım. Tamam, crewmate'im. End vote'de bakın gençler, görüyor musunuz? Torch disastanca bak bunda elektrik kesildi. Hadi bakayım. Speed'i full. Gördüğünüz gibi bununla çok güzel. Ama speed'leri böyle bir şey var. Tamam, bu da bitti. Şimdi inşallah adam comms sabotaj etmez. Ben bunu yapmıştım. Bir daha mı yapacağım? Tamam, bitti. Tamam, bu da bitti. Arkadaşlar <laughs> bence bayağı aha. Aha da, aha da.
Touch distance'dan 0 yapıyorum. Speed'i de 9, tamam. Gençler, birazdan ama şey host menü, yani bunu sadece oyunun host yapılıyor. Ben kendi oyun create ettiğimde, yani oluşturursam. Blue. Aha, Trump. Evet, Trump. Yes. Yes. <laughs> Arkadaşlar. Ne açsam? Unlimited açtım valla. Acaba ne yapsam? Ah, iki kişi çıktı. Düp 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 düp. Arkadaşlar, ben vote'yi keseceğim. Yani vote bitince geri açacağım. Arkadaşlar, vote bitti. Herkes Trump'ı oyladı. Trump gidiyor şu anda. Evet, işte budur baby. Evet, waiting for host. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? No ADS'yi açarsınız. Yani beleş. Beleşi severiz. Beleş neredeyse ben oradayım. What the did? Okay. I'm leaving game. Arkadaşlar ya. DM Dime Kaan'ı mı ben arasam? Birlikte oynardık da. Yani bilmiyorum, şimdi YouTube izleyeceğim diye gitti az önce ama. Neyse, boş verin. Ben belki ararım. Videoyu keseceğim. Keserim yani. Mono. Mono King Mono. Evet arkadaşlar, banlanayım mı oyundan? Bak şimdi oyun başlayınca banlanacağım. Bakın, izleyin şimdi, iyi izleyin. Ama emergency vote ya, emergency vote. Yani emergency işte ya, acil şey yapmam gerekiyor. Şuna basmam gerekiyor. Bir de benim asla ölmemem gerekiyor. Tamam, şöyle koş koş koşturarak. Bas. Tamam, bakın şimdi banlanıyorum. İyi izleyin. Bakıyor musunuz? Bakın. <laughs> Banlandık. Adamın ismine bakın, sussana. Neyse, bekliyorum. Başlıyor tur. Şimdi biri error yüzünden çıkacak. İyi izleyin. Hop, bakın, gördünüz mü? Yanda. Ben niye sessiz çevirmek oluyorum ya? Ya Rabbim ya. Nereye gitsek ki? Şunu yapalım bari.
Oyunda bug'ları gösterdim bir yandan da. Evet. Bana niye sürekli elektrik görevi çıkıyor anlamıyorum. Şimdi şuraya. Arkadaşlar size çok komik bir şey daha göstereceğim yani o kadar yani şey deliler gibi gülme gülme şey değil. Bak şimdi hilelere geliyorum. Ya of of. Complete ya, niye host menüsüne koyuyorsun bunu ya? Tamam. ID grep 6. Anlaşılmayan sayılar. Tamam, okey. Şimdi benim görevim yok şu anda. Bitti yani, benim görevim bitti. Bir de komünikasyonu yapacakmışız. Yani bayağı bir total task complete. Tamam, sen bunu yap kardeşim. Tamam, benim görevim çıkana kadar ben böyle gezeceğim. Başka bir şey yapacağım yok. Bakalım neler yapabiliriz. No adresi onu. Kare. Aha, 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 oh my gosh. Petime bakın. Bug'da kaldı petim. Bug'da kaldı pet. Bug'da kaldı petim tim. Bug'da kaldı pet. Peti peti. Gördünüz mü arkadaşlar? Bug'da kaldı ama ışınlandı şimdi. Tamam, ne yapsak şimdi? Ben bir şey şunu açacağım. Torch disassembly, tamam. Bu İrem'den şüpheleniyor. İrem çıktı oyundan ama biraz sıkıntı bakalım. Yok, İrem değilmiş. Arkadaşlar ne yapsam ki? Keşke host olsam ya. End vote deyip hemen geçecektim ya, sıkıcı. Bir saat böyle. Hem de 100, evet arkadaşlar. Ben DM Dime kanalına bir mesaj atıp geliyorum, bekleyin. Oyundan çıkmak zorunda kalacağım mecburi. Hadi bay bay. Arkadaşlar geldim. DM Dime Kaan gelmeyecekmiş. <sighs> Ne yapalım? Niye sürekli bir ya? Hadi ben uçtum gittim. Bıç bu bu bıç bu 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 bıç bu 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 bıç bu bu. Arkadaşlar şey ya, şu şey Ersin Çakın'ın şey cidden bağımlılık yapıyor ya. Şuna bir refer yapalım. Aynen. Şimdi admin'e gideceğiz. Admin. Admin yavrum gel benim adminim. Adminim tatlı adminci. Hop seni dolduralım.
Evet, tamam. Korona. Evet, admin'e gitmemiz gerekiyor bizim. Admin neredeydi ben hiç hatırlamıyorum. Dın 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 dın. Ortadaki de end vote'yi çekeyim mi? Dın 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 dın. Hacker mı? Hacker mısın abim? Bak ben hacker'ım. Bak ben burada, bak benim videomu izle bak. Bu kaç dakika oldu? Oo, 10 dakikayı geçmiş valla. Yüklenmesi zor olacak kesinlikle. Neyse, ben videoyu keseceğim. Kendim server açacağım. Bay bay. What the heck? Evet, multiply. Evet, oyunumuzu başlattık sonunda. Ya sıkıcı ya. Biri gelmeyince de host yani. Arkadaşlar biz eskiden DM Dimo Kaan'lı 4 kişi 4 kişi, evet Kaan, evet, evet DM Dime Kaan. Okey. Ararsın beni. Tamam. Tamam gel. Arkadaşlar Kaan sanırım gelebilecek. Evet. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Aramaya katılacağım. Bir dakika. Arkadaşlar şu anda telefondan bağlandım. Yani kod EKC. Hadi ben sana şeyden EK.